Bu mu?
Ercan, Nurcan'ın kardeşi.
A, a, e, e, yani e tabii böyle birden deyince kulağa böyle bir şey geliyor işte.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl ya? Esah mı bu? Mustafa Ali oğlum ne diyorsun sen? Kan kardeşi mi yoksa ha?
Yok ya. Ana baba bir, kardeş diyor işte.
Tertip cimcir etimi vur. Gam beyne gitmiyor şu an. Dıkalı her yol. Anlamıyorum ben.
Mustafa Ali, yani bir anda söylenir mi bu? Ortam müsait mi, sırası mı şimdi?
Nerede söyleyecektim canımın içi? Meryem'in düğününde halayın ortasında mı söyleyecektim? Bunu aldım ya. Abi bir tane mandalina ver de emükleyeyim. İçim yandı vallahi.